Oksijen önemli. Güneş batmak üzere. Karaman yolunun bence en güzel, en tatlı yerlerinden birisi. Çok sık ağaçlık var burada. Sağlı sollu. Hemen arkasında mısır tarlaları. Alibeyhüyüğü mahallesindeyiz. Abimiz Alibeyhüyü'nü tepeyi ormanlık hale getirdi hem de tek başına. Yolumuza devam ediyoruz. 52 kilometre oldu. Saat 7'ye yaklaşıyor. Akşam sürüşü olarak devam etmeye az kaldı. Bu arada üzerimde çift tayt var. Yani iki kat pet demek bu. Yani pazartesiden bugüne 520 kilometre sürünce tabii bunun bir takım bedelleri olacak. O bedelleri daha az ödeyeyim diye öyle bir çare buldum. Formülün sahibi Sayın Mehmet Erdoğan. Mehmet Erdoğan da böyle çift taytla geziyormuş. Vardır bildiği dedik. Biz de öyle yapıyoruz bakalım. Uzun bir sürüş olacağı için inşallah faydalı olacaktır. Bu arada tayt dediğimde bisikletçilerin kullandığı bu sele kısmında sünger, jel gibi bir takım yapılar olan ve canının daha az yanmasını sağlayan kıyafetler. Alacağız, göreceğiz neler olacak, neler bitecek.